Sayın seyirciler, dün Bodrum'da, Ortakent'te, Bitez'de, Gümbet'te tatil seçeneklerini, fiyatları ekrana taşımıştık. Nazlı Yere Basmaz ve kameraman Çağlar Güner Yarımada'nın diğer tarafına geçti bu kez. Yalıkavak'ta, Türkbükü'nde daha yüksek gelir grubuna göre tatil seçenekleri var. Lüks tatil mekanlarında artık Türk lirası da değil, Euro cinsinden fiyatlar konuşuyor.
Tilkicik Koyu Bodrum'un gerçekten çok olağanüstü denizi olan yerlerinden bir bölge.
Burası Göltürkbükü. İşletmemiz otel, beach ve restoran.
Ya Çakal gelecek, işte Reçkol gelecek, Sefo gelecek, işte Mörda gelecek. Bu şekilde sanatçılarımız var.
Ünlü yıldızlardan canlı müzik, cennet gibi doğa, çarşaf gibi deniz, leziz yemekler. Hepsi tatilcileri çağırıyor adeta ama hepsinin bir de bedeli var.
Yani burası ucuz bir bölge diyemeyeceğim. Ev fiyatlarından tutun kira fiyatlarına, denize girdiğiniz alandaki plaj fiyatlarına burası ucuz bir yer değil.
Diğer oteller euro bazında çalışıyorlar. İşte altı yüz euro, yedi yüz euro gibi. Bizlerde şu an üç lira, dört lira gibi, dört bin T L gibi oda fiyatlarımız var.
dokuz odamız var burada hizmet veren. Yüksek sezonda fiyat maksimum bizim burada üç yüz elli euro kadar geliyor yani.
Euro ile mi ödeniyor?
Evet.
Kurban Bayramı tatili dokuz güne çıkarıldı. Birçokları için bu uzun bir tatil fırsatı demek. Tabii gücü yeterse. İmkanı olan Bodrum'un lüks beachlerinde müzik eşliğinde içeceğini yudumlayıp kendini serin sulara bırakabiliyor.
Yani Bodrum biraz pahalı evet ama İstanbul'la karşılaştırdığımda hemen hemen aynı harcıyorum ya. Yemekler falan İstanbul'la hemen hemen aynı. Akaretler, Nişantaşı çok yakın.
Giriş ücreti ne kadar?
Şu an bin lira, bin lira komple harcama. Tabii geçen sene daha uygundu ama bu sene işte enflasyon olsun, işte fiyat artışları olsun mecbur biz de arttırmak zorunda kaldık.
Beach'e geliyorsanız Türkbükü'nde iki bin üç bin lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Günlük.
Günlük.
Nerede kalıyorsunuz otel?
Biz, biz burada otelde kalıyoruz. Türk Biz geceliği beş bin lira veriyoruz şu an.
Ne kadar veriyorsunuz?
Olduğumuz bölge Türkbükü gayet diğer yerlere nazaran birazcık daha pahalı bir yer. Ondan dolayı gelen insan kalitesi de ona göre değişiyor açıkçası.
O yüzden mi tercih ediyorsunuz?
Ben birazcık da o yüzden tercih ediyorum.
Birçok yatırımcı ciddi bir şekilde yatırım yapıyor. Bodrum zaten marka bir yerdi. Fakat bunun üzerine çok ilave yatırımlar da yapılıyor.
Dünya markaları gelmeye başladı. E, dolayısıyla elit personel çalıştırıyorsunuz.
beş yüz euro olan yer var. Yani giriş harcama limiti. iki bin iki bin beş yüz lira harcama limiti olan yerler var.
Bir de bu lüks tatillere uzaktan bakanlar var. Onlarsa hayalini bile kuramamaktan yorgun düşüyorlar.
Girmek istedik. Girdik de ama hiç makul değil yani hani.
bin lirayı verdiniz.
Evet ama orayı yaşamak istediğim için verdik. Normal koşullar altında normal bir insanın, normal bütçeyle çalışan bir insanın yapabileceği bir şey değil.